Kaymakamlığımız koordinesinde Nazilli İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzle Nazilli İlçe Emniyet Müdürlüğümüz arasında yaptığımız protokol kapsamında ilçemizde bulunan tüm resmi ve devlet okul öncesi eğitim öğrencilerine yönelik 2023-2024 eğitim öğretim yılında uygulayacağımız güvenli trafik eğitimi programı açılışına hepiniz hoş geldiniz.
Ben trafik kurallarını öğrendim. Arabaya kırmızıda diyor. Sonra hazırını yeşilde geçer.
Trafik kurallarını öğrendin değil mi?
Evet.
2022-2023 eğitim öğretim döneminde geçen seneden başlamak suretiyle İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz ve İlçe Emniyet Müdürlüğümüz ortaklaşa bir protokol imzalayarak güvenli sürüş eğitimi okul öncesi öğrencilerimize vermek üzere bir protokol imzaladık ve geçen sene başladık bu projeye. Güzel de oldu. Öğrenciler hem eğlendi hem öğrendiler. Tabii ki bu yaş grubu önemli. 4-5 yaş grubu, anaokulu, okul öncesi öğrencilerin hem eğlenmesi hem öğrenmesi, ileriki yaşlarda hafızalarına kazınması açısından bu yaşlar gerçekten önemli. Geçen sene hedefimiz 7-8 bin civarı öğrenciydi. Ancak bu deprem dolayısıyla 2500 öğrencimize verebildik bu eğitimi. Bu seneki hedefimiz birinci sınıflarda olmak üzere peyderpey hedefimiz yaklaşık 5000-6000 civarı öğrencimize eğitim verebilmek. Burada gördüğünüz gibi hem eğleniyorlar hem öğreniyorlar. Öncelik hayatın, öncelik yayanın dövizleriyle beraber öğrencilerimiz bu kapsamda bilinç altlarına bunları belleklerine yerleştiriyorlar. Güzel de oluyor, memnunuz. Öğrencilerimize bir şeyler verebiliyorsak bu hayatta hem velilerine hem annelerine babalarına da kendileri herhangi bir trafik kuralını ihlal ettikleri zaman uyarmaları açısından güzel bir proje, güzel bir eğitim. İnşallah devamı gelir. Her sene bu şekilde devam etmeyi düşünüyoruz. Yani gelecekte trafik kurallarını küçükten öğreterek gelecekte trafik kurallarına uymalarını, yine <clears throat> ebeveynlerine de bunları uyarmalarını, herhangi bir trafik kuralı ihlali yaptığı zaman anne babalarını uyarmaları açısından hem kendileri hem ebeveynleri açısından önemli olarak görüyoruz bu uygulamayı, bu eğitimi.
Trafik ışığı arabalara doğru kırmızı yanınca durmalı arabalar, yeşil yanınca da arabalara geçmeliler. Yayalara da aynı şey. Polis amca bize trafik kurallarını öğretti. Çok güzeldi.
Kurallara uyacak mıyız?
Evet. Bundan sonra trafik kurallarına uyacağız. Ben trafik kurallarını öğrendim. Dur ve geçleri öğrendim.
Evet.
Onlar çok güzel bir yeri. Işıklarda kırmızı yanınca durduk. Geç deyince geçtik. İşte o. Ondan sonra da bu tekrar yaptı bize dur geçi. Ondan sonra Alarda ve Boyraz hemen kırmızı ışıkta durdular. Geçtiler sonra hızlı hızlı. Bunu biz evde de öğreneceğiz. Anneme babama da anlatacağım. Bu benim hayatım. Bunları anneme babama anlatacağım hepsini. Öncelik hayatın, öncelik yayanın. Ben bunu anneme babama söyleyeceğim. Trafikte yaya yolları varmış. Bir de şöyle demem gerek benim. Yani yayaların kullandığı 3-4 yer vardır. Yani. Büyüklerime buradan sesleniyorum. Alkollüyse arabaları kullanmayın. Arabalarda mesela ön koltukta kemerlerimizi takmamız lazım. Trafik kurallarına uyalım.
İçerisinde sessizce dinlerseniz çok mutlu olurum. Şimdi dinleyin bakalım burayı. Arkadaşlar, yayaların kullandığı yollardan bir tanesi üzerinde bulunmuş olduğum kaldırımlar. Bizler yolda yürürken mutlaka ama mutlaka kaldırımda yürüyeceğiz. Yola yakın yerde yürümeyeceğiz. Anlaştık mı? Yani kaldırımın bu kısmında yürümeyeceğiz. İki, büyüklerimizin elini asla bırakmayacağız. Üç, kaldırımda oyun oynamak yok. Bizler oyunlarımızı nerede oynuyoruz? Oyun parkında, evde, ev bahçesinde, aferin. Ama kaldırımda ve yolda oyun oynamıyoruz. Bir de kaldırımda yürürken arkadaşlarımızla şakalaşarak onu yola doğru itmek yok. Allah korusun büyük bir kazaya sebebiyet verebiliriz. Kaldırım kurallarını anladık mı arkadaşlar? Çok güzel. Şimdi kaldırımdan aşağı inmeyeceğiz. Kaldırım üzerinde. Yolu burada kontrol etmeyeceğiz, tamam mı? Çünkü yola inmek yok. Kaldırım üzerinde yaya geçitlerine, okul geçitlerine gelindiğinde arabalar, tamam anlatacağım. Arabalar bize yol vermek zorunda. Niye? Öncelik hayatın, öncelik yayanın. Neymiş? Öncelik hayatın, öncelik yayanın. Ancak biz güvenliğimiz için yolu kontrol edeceğiz. Kaldırım üzerinde kontrol edeceğiz. Yolun her iki tarafını kontrol ettiğimizde, arabaların durduğunu gördüğümüzde karşıya hızlı adımlarla geçeceğiz. Yavaş yavaş geçmek, başımızı aşağı eğerek koşarak gitmek yok. Geçeceğimiz şekil bu. Hızlı adımlarla karşıya geçişimizi tamamlayacağız. Anlaştık mı? Şimdi yaya geçidine doğru gelin bakalım. Güvenli mi? Karşıya geçelim bakalım. Yaya geçidinden. Aferin, aferin, çok güzel. Yaya geçidinden.
Devam edelim arkadaşlar. Gelin bakalım. Yolu kontrol ederek gelin. Bak araçlar size yol vermiş. Yolu kontrol ederek gelin karşıya. Gelin bakalım.
Devam edin.
Gel gel gel. Bak burada bir yaya geçidi daha var. Buyurun gelin. Yolu kontrol edin. Aferin. Ay, sarı çizgilerin üstünden gelin.
Sarılarda.
Gelin bakalım.
Yayalar gidince araçlar gidecek.
Gel gel devam edin. Gel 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 gel.
Evet. Yayalar geçince
Gelin bu tarafa doğru.
Burası yaya üst geçidi. Neymiş?
Siz de onlar da oraya.
Arabalar gidiyor. Hayır, ben sokaklayamadım.
Tamam, al bakalım bayrağı.
Ben değilim. Ya
İsmi ne?
Açılır.
Hediyelerinizi alabilirsiniz. İnin aşağıya. Evet. Kaymakam Bey size hediye veriyor. Bilmiyorum ne hediye.
Tamam. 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 Arkadaşlar. Tamam. Tamam. Durun. Dur. Ha, dur. Ha, dur. Tamam.